Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün evet yine böyle değişik değişik şeyler yapıyoruz. Ee, bugün Mega Kumbara etkinliği bitti. Hemen açmaya başlayacağız. Ee, yirmi tane serisi gelebilir. Hemen açtım ve bakalım ne oluyor. seksen dört mücevher bu arada arkadaşlar, bu videoya kaç like olsun? on like atıyorsunuz her zaman. Önceki videoyu çok güzel like'lar attınız. Çok teşekkür ediyorum. dört yüz yirmi üç altın, yüz altmış yedi güç puanı ve on altı serisi mi? Ve tümünü aç diye seçenek yok. Niye on altı hediyesi? Ama çok güzel olmuş buradaki görüntüsü. Ve tümünü açmaya gerek yok bence yani. Ben tümünü açmayı sevmiyorum. Çünkü video çekiyorum. on altı yine iyi arkadaşlar. dört tane. Yani bilmiyorum niye böyle değişik geliyor. Tamamen doldurduk biz. Ama niye yirmi tane açılmadı? Öncekisinde de yine şey, o D P katlayıcı verdi. Öncekisinde de yine şey dörtte beş yapmıştık. yedi tane vermişti ama abi ya. Ne çıkıyor? Abi niye böyle şeyler çıkıyor? Biraz kredi verin veya şey işte sen diye veya kozmetik verin abi. Yani habire böyle güç puanına ihtiyacım yok abi. Altın verin ya da veriyorsanız. D P katlayıcı verdi ya. Hadi be güzel bir şey. O yüz kredi verdi bak, güzel. iki bin altı yüz. Abi hadi ya. Güzel bir şeyler ver ya. Hadi ya abi ama hadi ya. Güzel ya, hadi güzel bir şeyler ver ya. O yirmi mücevher. Oo, üç, üçüncüsünde güzel. Efsanevi gelmesi mükemmel arkadaşlar. Hemen şöyle bastık, ne çıkıyor ne çıkıyor. Oo, Edgar'ın hiper şarjı çıktı arkadaşlar, çok güzel. Abi ben bu Edgar'ı şey maxlayabiliyorsam maxlayacağım. on bir sene seviye yapsam. Se seviye yapacağım. Konuşamadım. Oo, tekrar bu sefer gizemli çıktı. Piper'ın da kostümü pembe Piper'mış ya, ben ne diyorum. Neyse, pembe Piper. Tamam, bitti. Şimdi bakalım ne, neler almışız. yedi yüz yetmiş üç altın, üç yüz doksan iki güç puanı, yüz yirmi dört mücevher, üç yüz D P katlayıcı, yüz kredi, öfke hiper şarjı Edgar'ın ve Piper'a bir pembe Piper kostümü. Güzel, hemen bakalım böyle dükkanlarımıza, cartlarımıza, curtlarımıza. Bir dakika ilk baş şunları yapalım. Ee, yirmi dört gün sonra, oha ama ya, yirmi dört gün ne ya? Abi hayvan gibi süre koymuşsunuz, yirmi dört gün ne ya? Yani tabii her gün şey ücretsiz ödül açmak şey değil. Ee, Edgar neredeymiş, böyle Edgar'a bakalım burada. Burada hiper şarj çıkmış. Şöyle verebildiğim kadar vereyim. dokuz oldu. on oldu. Abi altın eksik kalıyor. Altın lütfen. Altın verin. Şurada da sitesi vardı galiba. Ücretsiz kaçıncı gün artık bilmiyorum.
Evet, burada yedinci gün var, hemen alalım. Bu, bu videoyu da şey bağ, yani bütün ücretsiz ödülleri aldım. Yani şuradaki yılbaşı hediyelerini aldım, videosuyla da birleştiririm. Neymiş şey? E hadi. Abi hadi ya, güzel bir şey verseydin yani. Bana altın ver hadi. Güzel bir altın ver. Güç puanı verdi yani. Abi güç puanı ihtiyacımız yok. Güç puanı niye veriyorsunuz abi? Dalga mı geçiyorsunuz la? Hemen şurada. Aa, altın vermiş. on beş altın, Allah razı olsun ya. on beş altın yani çok değil mi abi ya? <laughs> Biraz az verseniz. <laughs> Allah Allah. Bari bingo olsaydı bari. üç yüz altı falan olsaydı yani. Abi bir yerlerden altın altın yok mu ya? Şurada yeni görevler gelmiş. Yani ben bütün görevleri tamamlama hedefim olacak. Bu arada uzun zaman sonra büyük oyun etkinliği geliyormuş. Güzel. Şurada bir dakika. Kaç istiyormuş Edgar için? Abi sadece bir seviye ya. Bir seviye yükselteceğim yani. Neyse şu yumruk yumruğu alırız. Ya da şunu da alabiliriz. İkisini de alabiliriz. Ee, iki bin sekiz yüz istiyor abi. Çok fazla yine istiyor yani. Bir, bir şey, bir yıldız gücü şeyini istiyor. Neyse o zaman bugünkü videomuzun sonuna gelmeyelim. Yani bir tane daha serisi açabiliriz de yani bir tane on, onda da yani çok şey gibi ya. Evet evet yani. Ama dört dakika o zaman mecbur yapacağız. Bir savaşta yapalım hadi bakalım. Ay şöyle oturdum, böyle oturdum, dans ettim hemen. Bir savaş yapmamız lazım çünkü video çok kısa olacak o zaman. Ben kısa videolar, böyle kısa videolar sevmiyorum arkadaş. En az benim için sekiz dakika olması lazım. Hadi video fikri kalmaz yani şey, artık videoda yapacağım bir şey kalmaz, altı dakika yeter. Ama bak bu videoda yapacağım şeyler var bak. Bir tane maçı yenersin serisi alacağım. Evet. It's my yo-yo arkadaşlar. <laughs> Sana ne oluyor lan? Spike, hadi bakalım. Var arkadaşlar şu anlık tahminlerime göre sen sen diye alabilirsek yani şey güzel bir kredi miktarı çıkarsa bir yerlerden bütün karakterlerimiz tam olacak. Yani şey zaten bir Brawl Pass'te zaten bin kredi falan veriyorlar. Ben zaten kiti o gelen kutusundaki beş dört bin mücevherle alacağım. Onun yanında da Brawl Pass'te de beş yüz kredi verseler yani en az. Yani en fazla beş yüz kredi verseler yine iki sezonda biriktirerek Larry ile Lawrie'yi alabiliyoruz. Abi şu Miko'lardan çok gıcık kapıyorum. Adamlar sırf gıcık kapmak için getirmiş ya bu karakteri yani. Yani bedava olmasa bari anladım ama her yer her yerde Miko var. Zıplıyorlar. Kaçırıyoruz elimizden. Bak bir de yavaşlatma şeyi var ya. Dalga geçiyorlar neredeyse ya. Şöyle ben. İşte abi var ya. Sen nerede kaçacaksın? Dur. Allah'tan aksesuar var. Sen git buradan. Oh be. Al aman aman öldür ama bir şey var öldür aman aman aman. Supercell. Adam direkt yazısıyla yazmış.
Neyse ya da bir şey seçelim abi. Başka bir oyun seçemiyoruz. Gelin şurada bir hiper şarjör deneyelim bari. Hiper şarjör da o fake çıktı. <laughs> Şaşırma mı bekliyordunuz kardeşler? Aa, Fang'in şeyi vardı değil mi? Doğru. Ahtapot Fang. Bu arada arkadaşlar benim şey hedefim de var artık şey elmaslarla şey kostüm alacağız bundan sonra. <clears throat> Yani karakter almaya gerek yok zaten, krediler boşuna yok. Okay, challenges accepted. Tıp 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 tıp. Ya şurada bir öl kardeşim. Tuvalet hay hay beze bay bay. <laughs> Ne alaka abi ya. Ha cicip. Cihatlar curtlar arkadaşlar. Bunlar Inter Milanlar. Üf, hemen şöyle bir doldu arkadaşlar. Şöyle geldim abi. Ver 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 ver. Güzel. Şöyle bir ultiyi koydum. Selamünaleyküm beyler. Bunun ultisi var. Pert oluruz. Olduk bence. <laughs> Abi bari yenelim burada yani. Dalga mı geçiyorsunuz? Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz abi? Dur bak şuna şey koymuş. Abi sen şurada bir git. Monster. Hayır ya. Abi yok yenildik biz. Yani karşıya Edgar koymuşlar, Leon koymuşlar. Bize de ancak koya koya şey koyuyorlar. Abi yüzümde atayım ben. Dynamike koyuyorlar bir de. En, en, bu haritada en iyi olan Dynamike zaten. Hadi arkadaşlar Edgar şey olsun. Lütfen. Lütfen. Evet. Hayır ya abi bak numara yapıyorlar bunlar ya. Of abi ya of ya. Ama güzel hala. Şöyle üzgün emojisini atalım. <laughs> Üzülelim. Ee, paylaşalım. Üzgün sprey paro emoji demişim ben. Şöyle sen burada bir öl bay bay. Gel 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 gel. Alın abi. Bu arada bu şeylerden de Jackie'nin hiper şarjı çıkmıştı. Abi yok ya, ben onu hiç atamam bence. Yok be abi, ben ilat dedim. O sitedesini alacağım ben ya. Bak dur. Hayır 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 hayır. Git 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 git. Abi yeniliyoruz ya ya. Sırf var ya Supercell starr hediyesi almayalım diye gıcıklık yapıyor abi. Abi. Gerçekten öyle yapıyor. Supercell yazıklar olsun diyorum. Alt tarafı çekeceğimiz bir video vardı ya. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Püh.
Abi sırf var ya video çekip videoda o serisi açmayalım diye yapılıyor bunlar. Hepsi öyle. Var en düşük kupalı karakterim olan Mico'yu alalım bari. Ben Mico'yla çok beceriksiz olduğumu biliyorsunuz. Pardon bilmiyor olabilirsiniz ama çok beceriksizim. Ondan beş yüz rütbede bıraktım Mico'yu. Çok beceriksiz olduğum söylenebilir. Bu arada arkadaşlar yirmi altı bin kupa şimdiden olduk. Hatta yirmi altı bin iki yüz kupa olduk şimdiden. Yani çok çabuk otuz bini görebiliriz. Hayır, bu karakteri sırf gıcıklığıyla yapmışlar ha. Ben, ben size söyleyeyim. Bir de bedava vermişler ya. Bir de yanıma Charlie soktular ya. Daha da gıcıklığıyla işte. Ha bak geliyor Charlie şimdi. Abi her yer Charlie ya. Dalga mı geçiyorsunuz? Oğlum Charlie'siz nasıl alıyorsunuz? Çünkü teklif geldi değil mi? Ondan sırf. Yılbaşı özel şey eski fiyatıyla yüz yetmiş taş satıldı. Dükkanda yani eski fiyatıyla neredeyse hatta yüz seksen taş. Dükkanda ayak şey alabilirsiniz yetmiş lira yani. yetmiş lira hiçbir şey arkadaşlar bu arada, öyle demeyin. Abi ama ya abi bak dokuzuncu olursak çok kötü olur ha. Bak zaten buraya Mico'yu koymuşlar ya. Allah'tan var ya, aksesuarı da varmış yok ya. Bu gidik tamam. Ben o A F K yapıyormuş numarası yapıyormuş sandım. Ama abi ben şimdi öldüm. Bak burada Mico var. Her yerde sıkıştırıyorlar beni ya. Ben burada bekleyeceğim abi. Beni gördü bu arada oradaki Mico. Evet videoyu çok da uzattık ya. Neyse ben bazı yerleri hızlandırırım. Şimdi sen burada. Ha, doğru. Bu şey Chester olmaz. <laughs> Abi sekiz kişi hadi ölsenize dalga mı geçiyorsunuz ya? sekiz kişi nerede kalmış olabilir? sekiz kişi nerede kalmış olabilir? Dalga mı geçiyorsunuz? Şurada birisi var mıydı lan? Var sanki. Ha, gitmiş. Abi sekiz kişi nasıl kalabilir? Bak burada adam sıfır yüklüyor. Niye öldürmüyorsunuz? Aynen. Arkadaşlar bu oyunda arkadaş olmanın nedenlerinden birisi artık yani. Arkadaş olmayın, dalga mı geçiyorsunuz ya? Abi nasıl arkadaş olanlar banlasınlar var ya, dalga geçiyorlar ya. Artık birbirine vurmayanları banlasınlar yani. Ben o kadar sinir oluyorum böyle arkadaş olmaya. Tamam ben de bazen oluyorum da. Şöyle bak buraya tam ortaya atlasam fena gidiyor. Abi var ya bak bana sırf gıcıklığına orada arkadaş oluyorlar ya. Dalga geçiyorlar, yok yok abi. Ben sırf ölürsem dördüncü olamazsam hep bunlar yüzünden.
Yok abi dur, beşinci olduk ya. Gidelim. Ola ola beşinci olabildik arkadaşlar. Biz o seviyesini açamayacağız arkadaşlar. Burayı yazıklar olsun diyorum. Mico'yu kaldırsınlar resmen. O kadar sevmediğim bir karakter. En sevmediğim karakter olarak en son sırasında oluyor. Yani olur da Mico'ya güzel bir buff gelirse, yani o buff da şöyle olabilir. Hareket hızını falan değiştirebilirler mi? Bir dakika. Hareket hızına bakacağım. Neyin değiştirebilirler bakacağım yani. Çünkü çok dengesi değil ya. Çok hızlıymış yani. Abi şey ya. Zıplamasının menzili bari artsın. Cartlar çurtlar olsun yani. Yeter ki. Doldurma hızı çok yavaş. Bari yavaş olsun yani. Yani düşünün o kadar kötü karakter ki yani. Yani öyle diyorum ben, yazıklar olsun diyorum ya da nerf getirsinden ben başka bir şey demiyorum. Ama çok güzel şeyler çıktı Mega Kumbara Adam'da. İyi o zaman bitirelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna gelelim. Sağdaki ve soldaki videoları izleyebilirsiniz. Ortadan da kanala abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.